Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün servisimize gelen MacBook Air 2015 model cihazımızın arka ışık backlight'ı yanmıyor. Sorun daha çok sıvı temasından oluyor. Zaten müşterimiz bir sene öncesinden cihaza bir sıvı dökülmüş, kahve dökülmüş yani. Ve bir sene boyunca bir harici monitörle kullanmış. Backlight arızası olduğu zaman, yani LCD backlight arızası olduğu zaman cihazınızı harici görüntüde çalışabilir. Ama ekrana görüntü gelmez yani. Nasıl görüntü gelmez? Şöyle göstereyim ben sizlere. Cihazı şöyle açalım bir. Telefon alabilir miyim? Şu an kamerada gösterebilecek miyim bilmiyorum. Bakın gördünüz mü? Şurada bir kullanıcı var zaten hafiften. Aslında ekran yanıyor ama ışıkları yakmıyor. Çünkü bunların içerisinde bildiğiniz gibi floresan var. Göstereyim. Yani belli oldu artık. Yani zaten fan da dönüyor gördüğünüz gibi. Çalışıyor cihazımız. Şimdi buna bir backlight değişimi yapacağız ilk başta. Sonra anakartı yıkayacağız. Ona göre durumlardan haberdar ederiz sizleri de. Şurada bir sıvı var gördüğünüz gibi. Şuradaki bobinde, kondansatörde. Bir de anakartın arkasına bakalım. Şu backlight entegremiz zaten. Şu görmüş olduğunuz.
Yani arka ışığı veren.
Yani arka ışığı veren entegre. Görüntü yani ışığı veren entegremiz. Zaten bayağı bir sıvılı gördüğünüz gibi. Onun etrafında da sıvılar mevcut. Şöyle. Bu zaten entegre sıvıya pek fazla dayanıklı bir entegre değil. Yani sıvıyı ilk aldığı zaman direkt patlayabiliyor. Zaten bu MacBook Air'larda genellikle sıvıyı aldığı zaman bu kısımdan giriyor sıvı ya da şu kısımlardan girebiliyor genellikle. Yani çoğunluğu şu iki kısımdan giriyor. Çünkü kapağın arka ızgarası o şekilde eğimli. Şimdi bir de buna bir mikroskopla bakalım. Durumu nasıl, çok büyük mü diye.
Şu an anakart işlemimiz bitti. Bir testi alacağız cihaza. Şöyle bir anakartla oturtturalım yerine. Klavye filmlerini bir çekelim geriye doğru. Evet, şöyle dışarıdan bir oturtturduk kartı. Ben bir şöyle ekranına bir şarj soketini takacağım. Görüntüyü alabilmek amacıyla. Şu anda bir pili takalım. Bir kere bir elektrik gelse cihaza açacak zaten. Şöyle bir kere bir elektriği alsın. Ama şu an cihaz açılır şekilde. Görüntü gelecek. Evet, logo geldi. İşlemimiz başarılı olmuş. Cihazı kapatalım. Cihaz biraz yavaş açılacak çünkü klavyesi bağlı değil, sensörler bağlı değil, ara film bağlı olmadığı için cihaz yavaş açar ve ağır çalışır bayağı. Şöyle kapatayım hatta, ben hiç beklemeye gerek yok. Şimdi anakartı toplayalım. Bir diğerlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Yanlış vida atarsak takviyesi zarar verebiliriz, anakarta zarar verebiliriz. Evet, görüntümüz yine geldi. Tamamdır.